Evet sevgili dostlarımız, kıymetli takipçilerimiz, Aydemir Emlak, ben Ahmet Aydemir. iki bin dört yüz altmış beş metrekare bir ev, dam, ahır kayıtlı evimizin içindeyiz. Kuş cenneti havası alan bir köy burası. Gönen'in Küpçit köyündeyiz. Çok büyük bir arsa düşünün. Arkaya kadar gidiyor. Burası çok iyi tanıdığım birisi. Yıllar öncesinden tanıyoruz sahibini. Rahmetli oldu. Babadan e, miras kalan bir yer burası. Burayı değerlendirmek istiyoruz. Rahmetli Doğan abimizin yaşadığı ev burası. Fırıncılık yaptı yıllarca Sarıköy'de. Biz de eski, çok önceden tanışıyoruz, yani seksenli yıllardan tanışıyoruz. Buraya geldim. Şimdi evini gördüm. Şimdi bahçeyi size tanıtacağız. Evi size tanıtacağız. Havadan da bölgenin durumunu sizle paylaşmak istiyoruz. Bakın içinde birçok meyve ağaçları var. Nar ağaçları var, incir ağacı var, dut ağacı var.
Bu tarafta da birçok meyve ağaçları var ama burası tam bir dikdörtgen şeklinde harika konumda bir yer, tam köyün ortasında. Şöyle bir bakalım bakalım neymiş. Ee, burası marangozhane gibi. Buralar depolar. Depolar burada hazır. Evler. Ee, evler kullanılmaz halde. Yani yıkılacak yani bunlar. Hemen yolumuz köyün tam ortasında bir yer. Köy çok değerli, güzel bir köy. Misafirperver bir köy. Yerli insanlardan oluşan bir köy. Oo, narlara bak. Çok güzel. Narlar çok güzel. Nar ağaçları çok güzel narlı yapmış. Bahçemiz. Arsa olarak değerlenecek bir yer burası. Ev, dam, ahır kayıtlı, depo kayıtlı bir yer. Evimiz, arsamızın yeri burası. Kadastro parsel uygulamasından da şimdi size Ender kardeş yerin durumunu ve konumunu sizlerle paylaşacak. İrtibat telefonlarımız altta yazıyor. Fiyat bilgisini açıklamalarda yazacağız. Ben de böyle köyde bir yer istiyorum. Güzel, büyük bir arsa istiyorum diyorsanız tam da yeri burası. Dilerseniz buraya iki üç tane, üç tane de e, ev yan yana da yapabilirsiniz. Buradan göl havasını alırsınız. Güzel bir köy, göç alan bir köy burası. Buradan çok rahat Manyas Kuş Cenneti Gölü'nü biz görüyoruz. Bakın tam gölün hizası göl, karşıda Manyas Kuş Cenneti Gölü. Yani buraya üç tane ev yaptığınızda, hatta dört tane bile buraya e, imarlı ev yapabilirsiniz. üç dört ortak buraya alabilirsiniz. üç dört ortak aldığınızda bu bahçe tam dikdörtgen şeklinde olması nedeniyle buraya dilediğiniz gibi evinizi yapabilirsiniz. Yerimiz burası. Köyün en güzel yerinde, en güzel noktasında. Dediğim gibi böyle bir yerimiz var. Burayı değerlendirmek istiyoruz. Aydemir Emlak YouTube kanalımıza lütfen abone olunuz. Abone olunuz ki böylesine güzel yerleri kaçırmayınız. Bizi gerek yurt içinden gerekse yurt dışından arayan, soran, takip eden tüm sevgili dostlarımıza, kıymetli takipçilerimize en derin selam ve saygılarımı sunuyorum. Bakın yel değirmenimiz de hazır. Hemen yel değirmenimiz hazır. Değişik bir şey yapmışlar buraya. İyi seyirler diliyorum. Videolarımızı izlediğiniz için her bir sevgili dostumuza, takipçilerimize selamlar, saygılar. Hoşça kalın efendim. Sağ olun, var olun.